Üyelerinden Kazasker. Kazasker arkadaşlar hem divana gelen büyük davalara bakıyor. Yani kadıları da atıyor. Wow! Adamın görevi çok yüksek. Yani bugünkü anlamda Adalet Bakanı'dır. Sadece bu mu? Hayır. Herkes kazasker olamaz. Hem kaz hem asker. İki görevi var. Aklınızda olsun. Birisi Adalet Bakanı. Bir diğeri ise arkadaşlar Milli Eğitim Bakanı. Nereden biliyoruz? Müderrislerin atamasını yapıyor. Müderris ne? Müderris demek okullardaki, yani medreselerdeki öğretmen demektir. Müderrislerin atamasını yaptığına göre, öğretmenlerin atamasını yaptığına göre demek ki bu Milli Eğitim Bakanı'dır. En çok soru buradan gelir. Konu tarama testinde ve yazılıda ben bunu sorarım. Unutmayın sevgili arkadaşlar, buraya bir yıldız koyuyorum diyoruz. Peki Kazasker, Kazasker bugünkü anlamda Milli Eğitim Bakanı olduğunu söyledik. Kazaskerle alakalı sorunuz var mı?